Ha, doktor bey, biz Nihal'i görmeye geldik.
Şu an göremezsiniz.
Ama doktor bey, merak ediyoruz. Size bir şey demiyorsunuz. Yani kendine bir şey yapmış mı, yapmamış mı?
Bir kanaate vardığımızda sizi bilgilendireceğiz. Şu an burada.
Peki doktor bey, ne zaman götürebileceğiz?
O hususta da sizi bilgilendireceğiz. Annesi siz misiniz? Nihal iyi olacak. Başhekimim,
Gel Levent Hocam. İhaleyi kazanmış müteahhidim diye geziyor. Dedim bize sormadan hareket etmeyeceksin, yıkacaksın bir kere daha. Levent Hocam, sizi tanıştırayım. Sadi Hüdayi Bey bizim çok sevdiğimiz muhterem ilim insanlarından birisidir.
memnun oldum.
Ben de müşerref oldum Levent Hocam.
Lütfen rahatsız olmayın.
Kendisinin senden bir istirhamı var. Hocam sana izah eder. Benim vizite çıkmam gerekiyor. Siz burada rahat rahat oturun.
Estağfirullah hocam. Nezaketiniz için minnet ederiz. Allah sizi hayırlarla karşılaştırsın.
Amin.
Lütfen buyurun.
Hocam, bizi görünce tanır gibi olduğunuzu zannederim. Ben yine de bahsedeyim. Ha? Biz nacizane faniler dedikleri bir vakıfız. Sizin zorunlu görev yaptığınız bu ilçe bizim ata toprağımızdır. Lakin birkaç nesildir buradayız. Efendi Hazretleri babam da ilim faaliyetlerini buradan yürütür. Levent Hocam, Efendi Hazretleri babam bizzat rica etti size gelmemi. Mevzu şu. Benim erkek kardeşten olma bir yeğenim var. İstanbul'da büyüdü. Orada doğdu. Anasını da erken kaybetti. Yani babası da karışık bir hikaye. Yani bizden değil, habersiziz Allahu alem. Cüneyt çok istisna bir gençtir. Efendi Hazretleri sadece o torunu olduğu için değil inanın. Haliyle de, ilmiyle de çok ihtimam gösterdi ona. Bir yanlış anlaşılmaya karışmış burada. Savcı Bey de haliyle bir görüş istemiş. Hani siz bizi memleketten tanıyan bilen insansınız. Bizden kimseye zarar gelmediğini de bilirsiniz. Cüneyd'i bir görün. Sonra da bize hayırlı kanaatlerinizi bildirin isteriz. Yani bir nesrillah.
Evet. Merhaba Cüneyt. Ben Levent. Su ya da başka bir şey içmek ister misin? Anlat bakalım niye getirdiler seni buraya? Belli, bayağıdır uyumamışsın. İstirahat etmek ister misin? Esra.
Hocam.
Cüneyt Bey'i yatıracağız. O yüzden rahat bir yer hazırlayın koğuşta.
Tabii hocam.
Ben yatış işlemlerinin için düzenlemeleri yapayım. Sen ne zaman istersen o zaman konuşuruz. Sorun değil. Bak bu uyumana yardımcı olur. Yani içip içmemek sana kalmış. Memnun oldum. Görüşürüz. Esra, 5 dakika içeriye kimse girmesin. Sen de gözünü ayırma. Sonra yatırıyoruz. Maalesef kendisiyle konuşamadım hala. Bir şey söylemem mümkün değil. Daha önce hiç böyle bir şey yaşadı mı?
Yani hocam Cüneyt farklıdır. Kendi kendinedir. Gezer, düşünür, okur. Ama yani hiç bu kadar şimdi...
Hiç kendine zarar vermişliği var mı?
Estağfirullah. Beden Allah'ın emaneti. Zinhar bizde yoktur öyle şeyler.
Burada koğuş alacağız kendisini.
Yok hocam. Siz bize teslim edersiniz. Biz gereken en ciddi ihtimamı gösteririz biiznillah. Şüpheniz olmasın.
Şu an kendisiyle iletişim kuramadık. Yani savcının talebi üzerine bir şeyler yazmam şu an mümkün değil. Burada kalıp benimle iletişime geçmesini bekleyeceğiz.
Hocam burada yapamaz o. Siz beni dinleyin.
Siz beni dinleyin Sadi Hüdayi Bey. Ben kanunları takip ediyorum. Usul böyle. Yatacak. Hem yaşadığı şey tekinsiz. Eğer vicdanınız rahat etsin istiyorsanız lütfen işimizi yapmamıza izin verin.
Peki hocam. Biz kendi evinde kendi meşrebince daha rahat eder diye söyledik. Ama hatırlatayım. Çok kıymetlimizdir.
Merak etmeyin. Burada her danışanımız aynı kıymetlidir. İyi günler.
Hayırlı günler.